Selamünaleyküm. Cümleten hayırlı haftalar, hayırlı hafta sonları. Ustalarım, haddeleme makinemiz pensli. Geçen bir abimiz Kiriko piston sisteminden almış. Bazı tenekeleri kapatamıyor. Ayrıyetten bundan aldı. Bunun güzel yanı her yeri kapatması. Mesela bakın. Kapsülü bile daraltıyor ustalarım. 85-80. Kapatılmamış. 6-1. 6-11. 10'da 3 bile burayı bir daraltıyor yani. Gördüğünüz gibi bakın. Bir daha 5.80. Bir de T4'leri de kapatıyor ustalarım. 20 milim. Şunlar 25 milim. T5 galiba. Şunlar var. Bir tane daha var. Nereye koydum hayır?
Sarı mı?
Şu var. Biraz daha uzun mesela. Bu da 25'e yakın. İlerleyen zamanda inşallah bunları da haddeleyecek bir makine daha yapacağım. Bir tane, iki tane göstereyim. Şöyle yapalım. Kontrol aparatımız. Pardon. Evet, burada. Bu haddelenmemiş. Bu da haddelenmemiş. Şimdi ustalarım, gördüğünüz gibi T4. Bunu koyuyoruz. Haddeliyoruz. Bunu bağlamanız her zaman tavsiyemdir. Bütün makinalarda. Şimdi bakın ustalarım, bu buraya girmeyecek. Niye derseniz buraları kadar haddeledi, şurayı haddelemedi. 1 milim falan. Burada ne yapıyoruz? Ben bunun içine parçalı yaptım. İki tane pulumuzu çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi pullarımız. Bunu takıyorum. Bunu ayrıyetten tekrar takıyorum. Hem burayı daraltıyor, hem burayı daraltıyor, hem burayı daraltıyor. He, diyecekler ki ustalarım kaçtı? Bakın 20.20. Daha da daraltır mı? Daraltır. Şıkır şıkır. Daha da daraltmak istiyorsanız ben tavsiye etmem. Buradan gevşetiliyor. Burada da şöyle bir anahtar veriyorum makinenin yanında. Ayarlanıyor yukarı doğru aşağı doğru diye. Gördüğünüz gibi bir daha ölçelim. 20.25.
20.30. Pensinin güzel yanı hem buradan hem buradan hem buradan daraltma olayı oluyor. Sadece T4'lere kadar şu an.